Burada gördüğünüz gibi çiçeğimiz var. Burada böyle özellikleri var. Çiçeğin özelliği, ondan sonra yaprağın özelliği, ondan sonra gövdenin özelliği ve kökün özellikleri. Şimdi bunları size okuyalım. Şimdi hızlıca bir okuyorum. Çiçeklerin bir bitkinin üreme organıdır. Taşıyan kısmıdır. Birçoğu hoş kokulu ve güzel ev rengidir. Bunun için süs olarak bahçelerde, yapraklarda, evlerde yetiştirilir. Şimdi yaprağınkini okuyorum. Çiçeği okuduk, yaprağı okuyorum. Yaprakların memeli hayvanlarda olan akciğerlere benzer özellik gösterdiği söylenebilir. Şimdi de gövdenin özelliğini okuyoruz. Çiçek ve yaprağınki bitti. Bitkilerde de dal, yaprak, meyve olarak nitelenen kesimlere gövdedir. Kökler aracılığında emilen su bitkilerinin tüm naktelerine gövde aracılığıyla gönderilir. Şimdi de kök. Son olarak kökümüz kaldı. Bitkinin toprakla ilişkisini sağlayan bölüme kök denir. Bu kısma toprağın altında yer alır. Bitki yaşamsal faaliyetlerini sürdürmeli için çiçekli minerallere gereklemesinin duyar. Bu kadardı videomuz.